Burada yeni dostlar edinirsin. Amigo adayları her taraftalar. Ahbaplar sıkı zorba görmezsin. Çocuk oyunu senin için toplamak. Yepyeni bir tayfa. Hadi dostunu seçmeye başla. Sen herkesten farklısın, eşine rastlamadım. Havan mistik, tarzın biricik. İlgi çekiyorsun çünkü sen tıslıyorsun. Çok sevileceksin çünkü sen benzersizsin.
Mumi dilli bol şeker coşun diskoda.
Zenginleştirilmiş uranyum var mı?
Hayır ama tam şurada unicorn polo stadı.
Noel filmleri yıl boyu sinemada. Sana vuruldum Noel Baba.
Bomba! Ve burada kimse düşmez taşa.
Dönerim dostlarıma. Doğru akım ve lensin kalibrasyonuyla. Biraz uğraşla. Nicemlerim frekansı, hızı köklerim. Kavuşurum onlara.
Herkesten farklısın, pullu ve küfürbazsın. Ve çok yakında oluruz kanka.
Evet, söylemeyi unuttum. Buradan çıkamazsın ama iyi tarafından bak. Bolca eğleniriz, hiç daralmaz vaktimiz.
Ve sunulur sana sonsuz rahatlama. Bizi tanıyınca dönmek gelmez aklına. Yalnız günlere bye bye, kimsesiz sürüngen bey. Seni çeker dostluk, yine picture pangolin. Çok sevileceksin çünkü sen benzersizsin.
Oo, belki de bu pek işe yaramadı.
Dur. <laughs> Cringe olacağım ama. <laughs> Dur bakayım. Cennette çok eğleneceğiz Sujana. <laughs> Cringe bu. Ya tamam. Bir sürü çekiyorum işte. Bir tanesini seçersiniz.